Mekteb kerek. Bugün bizni bir etecek, Mekteb kerek bizlerge. Mekteb nedir tatar akam? Ayttılar mı sizlerge? Eki satır yazı içün Köyden köyge cüresin, Cat halklarga yalvarasin, Zor beresin tizlerge. Filan gazet köre koysan, Okumaga bilmiysin. Mekteb açub yaşlarına, Köz yaşın silmiysin. Bek kolayğılı işte birge, Kimlerge yüz sürmiysin? Cıyınlarda öz urbanı, Öz çüyüne ilmiysin. Mekteb kerek, mekteb kerek, Mekteb kerek tatarlar! Mekteplerimiz bolmasa, Bizni haksız satarlar. Okuv bilgen ayneciler Törümizge çıgarlar. Calışdırub olar bizni, Bayram etub yatarlar. Okumagan cahil insan, Hiç bolmasın soyundan, Mekteplerge akça topla, Cıyınlardan, toyundan. Ondan başka cahillikler Bizlerni köp sıgalar. Mekteplerge hisse çıkar, Toprak tuvar koyundan. Er bir köynüñ mezarlıgın Birer mektep etiyik, Okuyuk da çalışayık, Bulutlarga yetiyik. Yurtumıznıñ her köyünde Çalışayık yükselmege, Cahillikten kaçayık, Mekteplerni yaşatmağa Kolaylıklar arayık. Bu karanlık yurtumızga Bilgi nurun saçayık. Yirmi yedi mayıs biñ doquz yüz yirmi, Aqmescit.